Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve bugün sizlerle minecraft'ta arkadaşlar fakirle birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız. Kardeşim bugün Banka Tycoon oynayacağız. Yani banka simülatörü oynayacağız.
Lan oğlum benim bankam var ya senden daha çok para basacak, görürsün oğlum.
Göreceğiz göreceğiz. Kendi bankamızı geliştireceğiz arkadaşlar. Şimdi birazdan buraya bankalarımızı kuracağız ve ondan sonra kapışma başlayacak. Bakalım neler olacak. Sizler videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım aşağıdan hızlı bir şekilde videoyu beğenin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bankada üreteceğimiz paralar burada. Birisi elmas, birisi altın, birisi safir ve biraz da para üreteceğiz. Dolar üreteceğiz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Hadi gel kardeşim, gel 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 fakir gel. Hadi bakalım şuraya bir tane daha şundan koyalım bakalım fakir. Ben biniyorum, sen de bin. Bin hadi kardeşim. Bastım gitti. Hadi bakalım arkadaşlar neler olacak göreceğiz şimdi. Allah! Hop tamamdır. E şu an nereye gidiyoruz? Arkadaşlar oha! Şuna bakın deadpies ailesi. Bunlar bizim paramızı çalabiliyormuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda kulelerimiz falan oluşuyor. Devam et fakir, devam et. Şu anda bize oyunu tanıtıyor arkadaşlar. Buradan yapıştırıyoruz. Hop! Aha! Vallahi bankamıza geldik. Yemin ederim bankaya geldik. Lan fakir! Oğlum bankanı kuruyor musun? Buraya bak.
Lan gelme bankama birader, gelme. Oğlum var ya göreceksin, kafaları yiyeceğim, bak ben kurmaya başladım.
Lan oğlum sen başlarsın da ben başlamaz mıyım? Hemen gidelim biz de arkadaşlar bir an önce alalım. Duvarlar falan bin dolarmış, daha duvarları falan çekemiyoruz. İlk şu dropper'ı bir açalım. Hop tamamdır. İlk başta altın üretmeye başladık gördüğünüz gibi. Ulan var ya efsane olacak. yüz dolar olunca da direkt Emerald'a geçeceğiz arkadaşlar. Ulan daha gelmiyor para. Hadi düş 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 düş. Ne kadar geldi? on dolar mı? Ulan bu ne? Ya arkadaşlar vallahi şimdi fakiriz ama yani bu arada buraya gördüğünüz gibi daha yeni gördüğünüz hırsızlardan da gelecek. Onlara da dikkat etmemiz lazım. Aa fakire bak lan, yüz dolar yaptı bile. Ulan fakir.
Ya birader lan bana hırsızlar geldi.
Lan yardım edeyim mi? Geliyorum fakir, geliyorum. Oğlum sen işini bitir onların. Ben niye sana yardım ediyorum? Ha, bana da geldi. Bana da geldi. Tamam gel lan buraya. Gel lan buraya. Al bakalım, al bakalım sana, tamamdır. Oh, lan paramı çaldı. Ulan gitti paralarım ya. Of. Arkadaşlar paralarımı çaldı hırsız ya. Gördünüz değil mi? Ulan yetişemedim. Neyse şunu hemen yükselteyim ben arkadaşlar. Şuradan Emerald'ı da açalım. Fakir açmış bile şimdiden. Ulan fakir, ben var ya buraya bir an önce koruma almam lazım. Korumalar yetmiş beş bin dolar mı? Ulan biraz daha parayı bulayım da. Ben buraya bayağı bir koruma alacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. iki bin beş yüz dolara Diamond açabiliyoruz. Artık şu duvarları koymamız lazım. Hırsız geldi mi sıkıntı, her yerden dalıyor. Fakire bak, bin dolar oldu sayılır.
Ya birader sen beni var ya cıvata sandın oğlum. <laughs> Hay.
Ulan fakir, ulan fakir, sen çok fenasın ha. Hadi bakalım arkadaşlar, benim de şu anda gördüğünüz gibi. Aa duvarları çekti bile. Ulan fakir, ben de çekeceğim duvarları, yoksa arkadaşlar vallahi hırsız girecek yani, o sıkıntı olur bize. Tamamdır, hop şöyle, hadi bakalım şimdi duvarları hemen çekelim şöyle. Tamamdır, oba duvarlarımızı çektik. Çok güzel. Aha vallahi şurada bir hırsız var, hem de silahlı. Arkadaşlar dikkat edelim, bize mi gelecek? Aha vallahi geliyor. Gel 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 gel. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan. Sana aldırmayacağım oğlum o paraları, aldırmayacağım lan. Arkadaşlar vallahi şurada bir tane daha var. Gelmesin buraya doğru kimse ya. Yeter artık.
Paramızı çalmasınlar arkadaşlar. Bu nedir ya? Hadi bakalım. Lan paramı çalmaya geldi. Gel buraya. Seni var ya ağzını burnunu kırarım. Al bakalım, al bakalım sana. Tamamdır. Arkadaşlar paralarımızı kimse çalamaz. Paralarımı kimseye çaldırmam. Evet, şuradaki şöyle paralarımızı şey yapalım. Arkadaşlar fakire bak. Fakirin orada bir tane hırsız bekliyor. Fakirin oraya dalacak.
Gel de senin kafana patlatayım lan. Gel hadi gel.
Ha bak, aa, patlatırsın fakir. Aynen şu an patlattın. Hadi bakalım hırsıza diyor arkadaşlar. Hırsız da fakiri izliyor. Ne yapacaksa bekliyor herhalde. Müsait bir zamanda soyacak arkadaşlar. Fakirin şu an benden daha çok parası var. Vallahi fakire yetişmem lazım artık. Bak bak dövdü de gidiyor.
Ya lan lan paramı çalacak. Birader paramı çalmaya girdi. Geber lan geber.
Hadi bakalım kardeşim, öldür onları, öldür fakir. Evet arkadaşlar, fakir o sırada hırsızlarla uğraşırken ben de şöyle çevreme bakayım. Bak şurada bir hırsız var. Arkadaşlar şuradan, aha gel lan gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Al bakalım, al bakalım sana ağzına bir yumruk. Oh, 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 hayır paramı çaldırmam. Tamam paramı çalacaktı arkadaşlar ya. Hadi bakalım, evet şu anda iki bin beş yüz oldu, hemen şuradan elması da açtım gördüğünüz gibi. Aha bir tane daha hırsız geliyor. Oğlum burayı soydurmayacağım lan size. Gelin lan buraya. Al bakalım, tamamdır. Süperiz arkadaşlar valla. Evet şimdi paralarımız artık elmaslar da gelmeye başladı. Çok güzel arkadaşlar. Ama bizim safiri açmamız lazım. Safiri. Tamamdır, şunu da alalım.
Birader benim senden daha fazla param olacak. Beklemede kal.
He, göreceğiz göreceğiz kardeşim. Seninkini hırsızlar bir çalsın da ben göreceğim seni ondan sonra. Arkadaşlar artık camları da koymamız lazım. Vallahi bir an önce. O yüzden ama ilk başta camları mı koyayım? Evet camları koyayım arkadaşlar. iki bin beş yüzüm oldu. Camları şöyle takalım. Evet şimdi bir tane de kapı koyuyorum. Hop tamamdır. Artık güvenlikli burası. Korumalı. Tabii ki gene hırsızlar girebiliyor. Evet ne diyor? Sailing ne demek ya? Neyse buna bakarız arkadaşlar. Şimdi biraz para biriktirmemiz gerekiyor. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Aa, gelemiyor. Arkadaşlar kapıda kaldı bakın. Kapıda kaldılar ama ettirirlerse girerler. Lan lan oğlum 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 al bakalım al bakalım. Hop bam bam bam. Lan lan öldürecek. Lan kasama gidiyor. Kasama gidiyor. Hayır hayır öldürdü beni öldürdü beni öldürdü beni. Gel buraya, tamamdır. Oh be çok korktum arkadaşlar. Fakire bak on beş bin yapmış. Aa ona da hırsız girdi. Lan oğlum kasasına bir gitseydi komik olurdu ya. Arkadaşlar fakir on beş bin dolar para yapmış. Şuna bak ya. Allah Allah, kapı taktırmamış kendine. Bir tane kapı taktırsaymış bari. Manyak. Arkadaşlar bizim acilen yirmi beş bin dolar biriktirip bunu açmamız lazım. Daha fazla para için. Ne diyor? Dead Chamber ne demekse arkadaşlar. Buraya gidiyordu az daha şeyler. Neyse şunları hemen alalım bakalım. Şu anda sekiz bin dolar paramız var. Çok güzel. Fakirin yirmi bin doları var. Bak bir tane hırsız gidiyor. Söylemeyeceğim arkadaşlar. Bak bak bak, bak. Aha, fakirin arkasında. Aa iki tane oldu. Hadi kasasına gidin. Fakirin kasasına gidin.
Gelin lan buraya. Alayınız gelsin oğlum. Ne olacak lan?
Arkadaşlar fakir çıldırdı, bana da bir hırsız geliyor. Bana da bir hırsız geliyor. Oo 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 gel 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 gel. Al bakalım oğlum. Al bakalım oğlum. Al bakalım. Hop bam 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 bam. Hadi bakalım gel gel gel. Lan aldırmam parayı. Aldırmam. Fakir yardım et.
Geldim lan. Geldim birader. Tamam işini bitirdin galiba.
Bitirdim bitirdim. Ama benim paramı çalma lan, ne yapıyorsun? Manyak.
Lan oğlum sen hırsızsın, gel buraya.
Lan oğlum manyak mısın fakir, dur. Lan oğlum ben de dövüşmesene. Bak ya gideceğim parasını çalacağım, o olacak arkadaşlar. Şuradan şunumuzu alalım. Fakir git artık kardeşim, yeter ya yeter. Oğlum gitsene.
Neyse birader ben gidiyorum. Bir daha var ya böyle bir şey yaparsan seni döverim.
Lan ne yaparsan gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar şimdi ne yapıyorum? Aa, fakirin dükkanına gidiyorlar valla. Fakirin onlardan önce ben dükkanına gidip parasını çalacağım. Bakayım altı bin beş yüz hop. Aa ben çalamıyorum. Hırsızlar geldi vallahi çaldı fakirin parasını. <laughs> Arkadaşlar çaldı fakirin parası, altı bin dolara gitti. Lan lan hayır. Arkadaşlar benimkini de çaldılar. Oğlum gel buraya. Gel buraya, girdirmeyeceğim oraya seni, girdirmeyeceğim. Al bakalım al bakalım al bakalım. Oğlum benimkini de çaldılar ya. Fakirle dalga geçerken benim param da gitti. Lanet olsun ya. Neyse arkadaşlar fakir aa yirmi beş bin doları safiri açtı. Ulan ben de buna yetişmem lazım.
Lan oğlum kıskan da çatla patates. <laughs>
Lan oğlum var ya öyle şeyler deme fakir, benim sinirimi bozma ya. Arkadaşlar hızlandırmam lazım bunları bir an önce. Evet şu anda benim de yirmi bin dolarım oldu. Bir beş bin dolar daha lazım, ondan sonra burayı açacağım. Çok güzel olacak her şey. Bak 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 fakir üstünü de kapattı. Ben daha kapatamadım. Tavanı arkadaşlar benim de kapatmam lazım. Ama ondan önce bir oha on bin yaptı bile. Oğlum fakir ne kadar hızlı para kazanıyor ya. Safiri açtı ya arkadaşlar. Benim de acil safiri açmam lazım. Hop tamamdır. Hadi oğlum hadi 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 devam edin devam edin. Gelin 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 gelin. Hop tamamdır. Arkadaşlar hadi son son iki bin dolarım kaldı. Son bin iki yüz dolarım kaldı. Hadi bakalım. Şu anda gördüğünüz gibi dolarlar birikiyor ama hırsız mırsız gelmesin de çok tırsar oldum arkadaşlar. Evet şu anda gördüğünüz gibi yirmi beş bin dolar. Oh be sonunda. Sonunda. Evet şu anda arkadaşlar hızlandırmak için de yirmi beş bin dolar istiyor. Neyse of koca koca safirlere bak. Lan. Lan oğlum gel buraya. Sana aldırmayacağım. O parayı sana aldırmayacağım. Aldırmayacağım. Geber pislik seni. Geber. Hadi bakalım arkadaşlar ne kadar oldu? beş bin dolar daha geldi. Çok güzel. Bak bin dolar bin dolar veriyor bu. Güzel. yirmi beş tane zaten safir düşse gene hızlandırabiliyoruz arkadaşlar. Dropper'lar bakın. Hem şeyi hızlandırmamız lazım hem dropper'ı. Lan oğlum oğlum orada ne vardı, oraya gidiyorsunuz lan? Orada ne var? Hadi bakalım al bakalım al bakalım. Tamamdır. Evet bunun da işini bitirdik. Şimdi bakalım ne kadar oldu. Oğlum on bir bin dolarım oldu bile lan. Arkadaşlar hızlandıracağım hemen. Tavanı mavanı sonra kapatırım ben. Ben öyle tavanı falan aceleye getirmeye gerek yok yani. İlk bir hızlandıralım şunları. Evet şu anda gördüğünüz gibi yirmi üç bin dolar. Bak fakire gidiyor bir tane. Fakir tavanı mavanı da kapattı ya. İkinci katı atacak temelinin bankasının. Ben daha neredeyim? Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bunu hızlandıracağım ilk başta. Tamamdır. Şu anda hızlandırdık birazcık. Evet daha hızlı artık. Şimdi bakalım. O hızlandıramamışım lan. Bir dakika arkadaşlar. Eee hızlandırdım mı? Hızlandırmışım. Lan gel buraya gel buraya. Al bakalım al bakalım. Vermem sana paraları, vermeyeceğim. Geber lan pislik. Tamamdır. Of arkadaşlar yedi bin dolar oldu bile ama şu şunlardan bir korunamıyoruz ki daha. Fakire bak otuz bin dolar para yapmış ya. Şimdi elli bin dolar biriktirmeyeceğim de şu tavanı bir kapatayım arkadaşlar artık yani. O kadar paramız var. Şu tavanı bir kapatalım artık.
Ee, buraya da bir tane koruma tutacağım ama daha şimdi değil. Biraz daha para kazanmamız lazım. Fakirin alemde bak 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 ne yapıyor oralarda bak. Neyse arkadaşlar fakire de bakarız. Biz birazcık daha şöyle para biriktirelim. Evet şu anda yirmi bin dolarımız oldu. Fakire bak elli bin doları oldu ya. Ulan fakir gerçekten iyi para kazanıyor arkadaşlar bu fakir ya. Neyse hop arkadaşlar şu paraların artışına bak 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 zunk. Gördünüz mü, artık hızlandırdık şeyi. Sistem hızlandı arkadaşlar. Vallahi iyi oldu ama biraz daha geliştirmemiz lazım. Yani daha bunu da geliştireceğiz. Daha üst kat falan olacak. Bak geliyor bir tane hırsız. Bak iki tane bir yandan. Hadi gelin lan. Allah'ınız gelsin oğlum. Gel lan gel. Kurşun iki buçuk milyon. Gel oğlum, atar atar gideri gider lan. Hadi bakalım sen de geber. Sen de geber. Sen de geber. Hayır parayı alma. Parayı alamazsın. Aldırmam. Aldırmam parayı. Aldırmam abi, aldırmam. Kuruş yok size hırsızlar. Kuruş yok. Evet bu bankada gerçekten güzel oldu. Hop şurayı da alalım. Evet arkadaşlar hadi elli bin oldu muydu bakalım ne olacak. Daha da hızlandıracağız. Efsane olacak. Hadi bismillah. Evet hop tamamdır, elli bin oldu. Şimdi bunu bir tane daha hızlandırıyorum. Oo arkadaşlar şunların geliş hızına bak. Çok iyi oldu. Ama biraz da şunu hızlandırmamız lazım. Daha üst katı falan da halledeceğiz arkadaşlar. Neyse biraz paramız biriksin. Fakir de o sırada elli bin dolar olmuş. Bak bak daha da hızlandırıyor fakir.
Lan ne bakıyorsun oradan kıskanç? Ne oldu lan? Benim otelim daha iyi diye kıskandın mı yoksa?
Otel mi? Oğlum banka banka.
Kafam karıştı lan, kafam karıştı. Lan birader bana hırsız geliyor.
Kolay gelsin sana kardeşim. Bana ne yani sana hırsız geliyorsa. Arkadaşlar fakire vallahi hırsızlar gidiyordu en son iki tane, bak bak bak. Kapıyı açmıyor fakir. Ah kendileri girer onlar da. Ha girdiler. Bak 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 baş edemiyor fakir. Parasını çalacaklar. Ah be çal vallahi fakir işlerini bitirdi yani. Parasını çalsalardı iyi olurdu. Buradan bir gülerdim fakire. Evet şunu da hızlandırmamız lazım artık ama. Lan lan oğlum lan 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 lan. Tamam tamam. O kapıda ne vardı siz gidiyorsunuz lan. Fakirle dalga geçerken benim de dükkana hırsızlar girdi. Dükkana diyorum bak. Banka mı arkadaşlar? Tamamdır. Evet bunların işini bitirdim. Şu anda ne kadar paramız oldu? on bin de buradan kırk bin. Hadi bakalım son on bin. Biraz para kazandıktan sonra artık buraya birer tane arkadaşlar koruma vesaire alacağım. Yoksa korumasız olmuyor arkadaşlar. Ne yapalım yani? Koruma şart olmuş. Evet kırk sekiz bin. Son son son. Tamamdır bitti. elli bin oldu arkadaşlar. elli bin oldu. Hemen gidelim şunu da hızlandıralım bir an önce. Dropperlar da hızlı versin. Evet. Şu anda bakın. Gümbür cemaat gidiyorlar. Gümbür cemaat. Geldikleri gibi gidiyorlar. Arkadaşlar vallahi çok para kazanmaya başladık. Bak hemen on bin oldu bile. Çok güzel. Şimdi üst katta ne var ona bakacağım ama alt katta dur bir paramızı alalım da arkadaşlar. Sonra hırsız giriyor. Parayı alamıyoruz. Fakire bak yetmiş beş bin dolar diyor. Şimdi bir üst kata çıkalım bakalım. Üst katta ne istiyor? O üst kata da sistem kur diyor arkadaşlar. Ama yirmi beş bin dolara bir duvarını çekelim. Lan oğlum lan oğlum ne var orada da oraya gidiyorsunuz arkadaş ya. Buraya gerçekten koruma almam lazım arkadaşlar. Bodyguard almam lazım buraya. Yoksa sıkıntı oldu. elli bin oldu bak. Hop al bakalım al bakalım. Geber pislik geber pislik. Tamamdır. Evet sen de al.
Şöyle seni de alalım. Arkadaşlar birazcık daha alıp da şu yüz bin dolar yapsam aslında güzel olacak da neyse bir hemen hızlıca yukarı çıksam. Şöyle hızlıca bir yukarı çıkalım hemen arkadaşlar. Bir duvarlarımızı çekelim. Bak bak bak, fakir de oradan bakıyor. Oğlum benim dükkan altın lan, altın, şuna bak şuna. Allah Allah. Arkadaşlar fakirinki de altınmış gerçi, neyse. elli bin dolar daha lazım ee, şu dropper'ı açmak için. elli bin dolar da camlara lazım. Var oğlu var yani arkadaşlar. Bayağı bir para lazım anlayacağınız. Tamam, şuradan şöyle otuz bin daha alıyorum. Evet, yüz bin olsun öyle çıkacağım, hepsini halledeyim. Bak fakire bak, yüz on sekiz bin yapmış. Hırsızlar geldi dükkanda ama. Evet arkadaşlar, fakir bizden biraz önde gidiyor valla. Ne yalan söyleyeyim yani. Ama bizim de şu anda şeyimiz bayağı bir hızlandı. Hop sen de gel oğlum, gel. Gel gel hadi gel. Hadi açayım da sen gir. Hadi gel noob. Gel lan buraya. Sen de gel lan hırsız. Ninja mısın, noob musun, neyseniz Allah'ın hepinize bir kurşun. Hadi bakalım sen de geber. Arkadaşlar sopayla da bu iş olmuyor. Bir tane silahımız olsaymış iyi olurmuş ya. Evet şu anda gördüğünüz gibi son beş bin. Evet şu anda gördüğünüz gibi yüz bin dolar oldu. Şimdi yukarı çıkacağım ikisini de ikisini de. Ama ilk başta şu dropper'ı bir şey yapalım arkadaşlar. Fakire bak, camları da çekti ya. Allah Allah arkadaşlar, vallahi billahi fakir camları da çekti. elli bin dolara ben de bir cam mı çekeyim? Yok abi, cama şimdi gerek yok. Acelesi yok. İlk başta para kazanmamız lazım. Şöyle bir yüz bin daha olsun. Bak bak fakire bak orada. Bankasını korumaya çalışıyor. Oo, bodyguard almış fakir. Lan oğlum seni var ya, dur şuradan paralarımızı alalım da şimdi soyulmayalım. Arkadaşlar tamam, şunları da alalım. Şöyle al al al. Fakir hayırdır oğlum, bodyguardla mı geziyorsun lan?
Tabi lan, ne zannettin oğlum, artık bodyguard var, bak şimdi bak hırsız girsin ne yapıyor bodyguard, izle. Gel buraya lan, hadi bakalım bodyguard, saldır oğlum saldır.
Aa, bodyguard, bodyguard öldü mü, ne oldu? <laughs> Bodyguard ölmüş. Lan oğlum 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 hayır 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 hayır. Arkadaşlar bir şeyler yapmaya çalıştı. Tam o sırada korktum vallahi. Evet şimdi ne kadar oldu? otuz kırk bin dolar daha oldu. Çok güzel. Hemen şimdi yüz elli bin dolara çıkıyorum arkadaşlar yukarı. Tamamdır. yüz elli bin dolara yukarıdaki dropperları da açacağım arkadaşlar. Evet, Emerald'ı da açalım şöyle hızlı bir şekilde. Ama daha çok para lazım. beş yüz bin dolara istiyor oğlum. Nasıl yapayım lan ben onu? Arkadaşlar vallahi billahi çok para istiyorlar ya. Neyse halledeceğiz yavaş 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 yavaş. Hırsız girme dedi mi? Yok, bodyguard da lazım bize oğlum ya. Var ya bize çok para lazım arkadaşlar. Ama şu an bayağı bir hızlanmış. Bak yukarıdan da damlıyor. Yani bayağı bir hızlı hızlı geliyor doğrusu. Sepet otuz bin daha oldu. Bak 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 paranın gelişine bak arkadaş. Paranın gelişine bak, çok güzel. Fakirin dükkanı şu anda, dükkan diyorum. Bak bodyguard gene orada ama bodyguard'ın işini <laughs> bitiriyorlar arkadaşlar. Bak fakir orada arkası dönük. Oo kaç tane bodyguard koydu. Arkadaşlar tamam işte benim de böyle yapmam lazım. Bak bize bize anasını satayım biz dövüşüyoruz ya. Hırsızlarla ben dövüşüyorum. Bize de bir koruma lazım. Of yüz yirmi bin dolar oldu bile. Arkadaşlar vallahi ben şu an bodyguard falan yapmam. Ben paramı bir taştan ya ben ekmeğimi taştan çıkartıyorum ha. Böyle kolay basitçe harcayamam her şeyi öyle paramı. Ama arkadaşlar bayağı da hızlı para gelmeye başladı. Şu an üç yüz bin dolarımız oldu. Şimdi hemen bir yukarı el atacağım. Gerçi beş yüz bin dolar istiyordu ya. üç yüz bin dolar ne ki?
Allah Allah, neyse otuz bin daha geldi. Evet şu anda üç yüz bin dolarımız var arkadaşlar. Vallahi para da hızlı geliyor, ne yalan söyleyeyim. Çok güzel, böyle devam etsin inşallah. Bak bak fışkırıyor maşallah, akıyor bu gece diye arkadaşlar. elli bin dolar oldu bile. Hemen şunu da alalım, altmış yedi bin dolar. Tamam abi, şu anda beş yüz bine doğru gidiyoruz. Ama daha yukarının camlarını kapattık mıydı biz? Kapattık galiba arkadaşlar. Bilmiyorum, hatırlamıyorum ama kapatırız, onlar basit. beş yüz bin dolar oldu. Evet şu anda beş yüz bin dolar oldu sayılır. Son yetmiş beş bin dolar kaldı. Çok merak ediyorum. Aha geliyor, gel. Gel oğlum gel. Gel. Sen daha bankaya giremeden ben senin ağzını burnunu bir kırayım da aklın başına gelsin. Lan oğlum bak, biri oyalıyor biri şey yapıyor arkadaşlar. Hop tamamdır, bunu da indirdim. Ama korkuyorum arkadaşlar vallahi, ne yalan söyleyeyim. elli bin dolar tamam. Hemen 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 yukarı çıkıp elması da açıyorum. Elması da açıyorum. Daha camları kapatmamışız biz ya. Püh. Püh var ya, dükkanı daha bitirmedik bile. bir milyon dolar oldu arkadaşlar, bir milyon dolar diyor daha ya. Bunu nasıl yapacağız biz ya? Vallahi biraz zor ama olsun, hallederiz. Oo seksen bin dolar olmuş bile. Tam yukarının şu camlarını da takayım artık <laughs> elli bin dolara. Yoksa arkadaşlar yani hani bankaya bak, camsız banka mı olur abi? Şu camları da kapatalım, çok güzel. Roof yüz elli bin dolar istiyor çatı içinde. Onu da hallederiz. Onu da çözeriz abi. Oo iki yüz bin dolar oldu bile. Bak arkadaşlar elması açınca gerçekten şu an maşallah var. Bak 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 yetmiş bin dolar daha arkadaşlar. Tamam hızlandık bu arada ya. Bayağı hızlandık. Şuna bakın abi. Para var ya çatır çatır akıyor. Çatır çatır. Fakir de bir sürü koruma almış kendine. Oh ne ala memleket arkadaşlar. Neyse biz de alırız. Şu anda fakiri kıskanmanın lüzumu yok. Gel bakalım buraya, gel. Gel gel. Al sana, al sana. Oğlum geber lan pislik, geber geber. Tamamdır, bir tane daha geliyor arkadaşlar. Gelmeden ben şu iki yüz bin doları da alayım. bir milyon dolar olsun, hemen hızlandıracağım. Şeyi de açacağım. Sonra çatıyı kapatırız. Acelesi yok. Fakir çatıyı da kapatmış. Her şeyi yapmış abi. Aha geldi. Gel oğlum, gel oğlum. Al bakalım, al bakalım. Bak bankanın kapısına mı gitmeye çalışıyorsun? Göndermem oğlum, göndermem. Tamamdır, bir milyon. Vallahi gidelim hemen açalım. Bak şimdi fakirden daha fazla para kazanacağız. Fakir hepsini açtı mı bilmiyorum ama şu anda ben hepsini açmış bulunmaktayım. Daha da bir de bir milyon dolar, iki buçuk milyon, üç buçuk milyon dolara daha ihtiyacım var. Hızlandırmak için arkadaşlar hızlandıracağız. Asıl o zaman parayı kazanacağız. Bak abi paranın artışına bak. İlk başta nasıldık? on, on, on dolar on dolar geliyordu. Şimdi arkadaşlar bak beş yüz bin oldu bile. Yok artık be. Tamam çok güzel. Böyle devam etsin. Böyle devam etsin. Evet bakın şu anda öyle bir para kazanıyorum ki arkadaşlar gerçekten felaket bir para kazanıyorum. bir milyon oldu bile, hemen hızlandırmaya gidiyorum. Hemen hızlandırmaya gidiyorum. Aha biri mi geliyor? Biri mi geliyor dükkana? Dükkana biri mi geliyor? Aa vallahi geliyorlar. Neyse ben şu parayı da alayım. beş yüz bin dolar da burada. Tamam abi. Şu an kafamız rahat. Zengin milyoner bankası olduk arkadaşlar. Gerçekten kafamız rahat ama sen bir geber bakalım. Bir geber oğlum. Aldırmam sana o parayı. Ah ah çaldı lan parayı. Çaldı ya. Neyse olsun arkadaşlar. Zaten para şu an felaket derecede akıyor.
Bak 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 hemen yüz bin oluyor hemen. Arkadaşlar şu an kafa rahat. Tamam sen gel bakalım, hadi sen de çal. Hadi çalabiliyorsan çal da göreyim. Çal da göreyim oğlum, çal da göreyim. Fakire bak ya.
Lan oğlum sen ne alemdesin birader?
Kardeşim ben var ya üç milyon dolar yaptım. Ya üste bak sen.
Oğlum senin banka bayağı hızlanmış lan.
Tabi lan bayağı hızlandı hem de kardeşim. Evet arkadaşlar şu anda üç buçuk milyon dolar lazımdı bize. iki yüz bin burada oldu. üç yüz bin, hadi bakalım dört yüz beş yüz derken tamam. Hop düş, evet hadi bakalım üç buçuğu aldım. Şimdi yukarı gidiyorum, ikisini de açacağım. İkisini de, ondan sonra artık ne yapacağım derseniz arkadaşlar korumalar alacağım. Vallahi korumalar alacağım, yapacak bir şey yok. yüz otuz bin yüz elli bine de şu çatıyı bir kaplatamadık ya, yazıklar olsun bize ya. Bize yazıklar olsun. Of, bir milyon dolar olmuş bile arkadaşlar. Tamam çaldırmam o parayı. O parayı çaldırmam. Oha abi yok artık. Arkadaşlar ne kadar para geliyor. üç yüz bin, beş yüz bin, altı yüz bin, yedi yüz bin. Bak paranın artışına bak. Tamam tamam artık milyoneriz arkadaşlar. Biz artık bu işi çözdük. Sen de gel oğlum gel. Gel, nereye gidiyorsun lan? Yok lan sana. Ben şimdi var ya buraya güzel bir koruma alayım da birazcık arkadaşlar. Görsün bunlar. Bunlar görsün nikahını. Şimdi arkadaşlar gidelim hemen korumamızı alalım şöyle. Evet birazcık şöyle koruma alıyorum. Tamamdır. Abi bayağı da koruma aldım. Bunlar işimizi görür bizim. Of bir milyon daha oldu. Arkadaşlar gerçekten paraya para demiyorum. Korumalar da burada. Hadi bakalım.
Efendim, efendim merak etmeyin, hırsız buraya asla giremeyecek.
Aferin size, aferin. Giremesin tabi. Giremesin. Hırsız girerse atın abi. Tamamdır. Bak abi şu anda beş nokta sekiz milyonum oldu. Şimdi son dokunuşları yapıyorum. Hemen çatıyı da kapatalım şöyle. Tamamdır. Daha üst katta mı var? Para jeneratörü var daha üst katta. Daha işimiz bitmedi bizim arkadaşlar. beş milyonu da şunu açtık, tamam. Asıl parayı şimdi kazanıyoruz. Ben size söyleyeyim ha. Saldırın lan. Gebertin oğlum şunların içini. Patlatın lan ağzını burnunu. Arkadaşlar bak. Bak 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 çalmaya çalışıyor daha parayı. Uzaklaş lan. Allah Allah. Bir tane korumamız mefta oldu. Yazık oldu. Yalan oldu vallahi. Kötü oldu arkadaşlar. <laughs> Olsun, sıkıntı yok. Şu anda bak paranın gelişine bak ama arkadaşlar. üç yüz, dört yüz, beş yüz. Yani para şu an yemin ederim akıyor maşallah maşallah. Hadi bakalım şunları da alalım. Şimdi bize ne kaldı? Üst kata çıkacağız. Daha para jeneratörünü falan açacağız. Ben bir üst kata çıkayım, birazcık daha koruma mı alsaydım?
Birader var ya ben sana bir şey diyeyim mi oğlum? Ben bu işi yapıyorum lan. Var ya bitti lan sayılır. Üç katı da açtım.
Oğlum sen ne ara üst kata açtın ya? Arkadaşlar fakir de demek on milyon istiyor. Yok artık. Neyse beş milyona ben şunu yapayım. beş milyona yirmi beş milyon mu? Oha. Arkadaşlar gerçi fakir de üst katı açmamış daha. Bak o da bekliyor. Para biriktiriyor. Benim on milyon oldu mu acaba? Bir gideyim hemen aşağı. Bak şu an artık iki katlı burası arkadaşlar. Para çalındı mı lan? Para çalınmadı değil mi? Of kaç? üç milyon dolar. Tamamdır. Şu anda on milyon olduk sayılır. Hadi bakalım. Şu anda on milyon olduk sayılır arkadaşlar. Hop hadi bakalım. Şu anda şunu da alalım. Evet şu anda bak hırsıza bak. Hırsız geldiği gibi patlatacak bizim korumalar arkadaşlar.
Birader bende bir sürü koruma var, sen de alsana.
Alırım da şu an daha önemli işlerim var fakir. on milyon dolara para makinesini açmaya çalışıyorum kardeşim ya. Biz de öyle şeylere falan gerek yok. Bak indirin lan onu, <laughs> indirin.
Adamı kovuyorlar resmen arkadaşlar. Mahvettiler yani. Adamı patakladılar. Çok güzel oldu. Şimdi on milyon dolara of paralar gelmeye başlasın. Hadi bakalım. Ama bunlar böyle mi geliyor? Neyse olsun. yirmi beş bin dolara da şunu açacağız. Onu hallederiz. Son beş milyon yok beş yüz binimiz varmış şu an. Ee, bakalım aşağıda ne kadar birikti merak ediyorum doğrusu. Evet bak paralar geliyor mu buraya? Paraları göremiyorum ama. Paralar nerede kardeşim? Allah Allah, paralar geliyordur illaki arkadaşlar. Şu anda bakın. Kaç milyon diyor? üç nokta sekiz milyon diyor. Bak arada bir para var, ne kadar artacak? Hop o beş yüz bin beş yüz bin geliyor paralardan. Çok güzel. Tamam artık bitti ya. Paraya para demiyorum. O yüzden gidiyorum bayağı bir koruma alıyorum. Oğlum yardırın lan korumalar. Yardırın lan. Öldürün lan şu adamı. Bak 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 bak. Lan parayı çaldı. Oğlum çaldı lan parayı. Vallahi çaldı parayı arkadaşlar ya. Arkadaşlar otuz beş bin dolarım oldu. otuz beş bin dolar diyorum. otuz beş milyon dolar, hatta şu anda elli milyon dolar oldu. Ben bitirdim arkadaşlar. Vallahi Tycoon benim için bitmiştir. Banka simülasyonun sonuna geldik muhtemelen. Çünkü yirmi beş milyon doları şunu da yaptı mıydı? Daha ne kaldı ki? Bak paralara bak. Paraların gidişine bak. Hop tamamdır. Artık bir elitram da var. Kanatlarım var arkadaşlar. Kanatlarım var şu anda. Ee, bu ne işe yarıyor ki? Bu ne işe yarıyor? Ben anlamadım yani bu ne işe yarıyor. Arkadaşlar bir dakika. Aa, he, tamam. Oo fakir kardeşim merhaba. Uçuyorum oğlum, uçuyorum.
Lan birader ben de aldım. Benim de bitti o zaman.
Evet senin de bitti o zaman kardeşim. Biz artık arkadaşlar sonuna geldik yani. Banka bakayım en son ne kadar para kazanmışız. Şu an yirmi iki milyon zaten bende var da. Bakın burada ne kadar var arkadaşlar. Göremiyorum korumalardan. Bak yirmi milyon da daha burada var. Bitti abi, bitti. Daha ne yapalım? Bütün şey yaptık. Şimdi gidiyorum hepsine. Hepsine arkadaşlar şuradan şöyle şey alıyorum arkadaşlar. Banka çalışanı alıyorum. Banka çalışanı dediğim e, bundan alıyorum işte. Evet bu ne? Bu ne? Click on the sign diyor. Neyse. Arkadaşlar vallahi videomuzun sonuna gelelim artık. Gördüğünüz gibi bankanın her tarafını yaptık arkadaşlar. Deli para kazanıyoruz. Bak şuraya gideyim, paramı alamıyorum ki şuradan bir şeyi göremiyorum. elli milyon dolar, beş yüz milyon dolarım var. elli milyon dolarım var. Konuşamadım. Fakir gel hadi, videomuzun sonuna geliyoruz.
Birader tamam sen bitir geliyorum.
Arkadaşlar o zaman videomuzun da burada sonuna gelelim. deadpies ailesi sizler gibi ben unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, abone olun, like atın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bakalım sağ sol internet süper diye tıklayın. Ortadan kanalıma unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz.
Birader ikimiz de bu sporu yaptık.
Aynen öyle, vallahi yaptık bir sporu. Hoşçakalın ve bay bay deadpies ailesi.